Herkese selamlar. Daha önce bir tane sunucu açmıştık ve Plesk paneli sunucumuza entegre etmiştik. Bugün ise yeni bir alan adı alıp D N S'lerimizi Cloudflare üzerinden yönlendirip Plesk panelimizdeki entegre ettiğimiz sunucumuza yönlendirip ücretsiz Plesk panelin bize sunduğu S S L güvenlik protokolünü ekleyeceğiz. Öncelikle bir alan adı alacağım. Ben genelde isim tescilden alıyorum. Siz herhangi bir firmadan da alabilirsiniz. Bu reklam amaçlı bir şey değil. Sadece çalıştığım, yani daha önceki almış olduğum alan adlarını buradan alıyorum. O sebeple girdim. Yani kolay oluyor benim için. <clears throat> Evet, şifremi değiştirdim. Daha önce büyük ihtimal değiştirmişim. Ya da şifreyi hatırlamıyordum. Uzun zamandır girmiyordum zaten bu panele. Şimdi burada daha önce kullanmış olduğum bir alan adı var. Satın almış olduğum. Yeni bir domain alan adı alacağız. Şöyle sorgulayayım. Ne olsun? <clears throat> Neurom diye bir alan adı satın alayım. Evet, şu uygun görünüyor. Şunu hemen sepete ekleyeceğim. Daha sonra işime yarar diye bu alan adını seçmiştim. Siz de kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz, yansıtabileceğiniz ya da kanalınız, web sitenizi etkileşim sağlamanız adına bir isim tercih edip seçebilirsiniz. Bu alanda bir sunucumuz olduğu için herhangi bir hosting paketi falan almayacağız. Onu söyleyeyim. Direkt ödemeye geçiyorum. Kontak, kendi kullanıcı bilgilerime göre ayarladım. Hizmet sözleşmesini onayladım. Devam ediyorum. Buralar zaten kendim daha önce almış olduğum için güncel. Siz de doldurmanız gerekebilir. Sizden buraları doldurmanızı isteyebilir. Devam diyorum. Ben genelde sanal kart kullanıyorum. Web sitelerinde alışveriş yaparken falan. Şimdi hemen sanal kart bilgilerimi gireceğim.
Böyle ayarlayayım. Evet. yüz liralık bir limit belirliyorum kartıma. Evet, limit belirleme işlemi tamamlandı. Zaten daha önce girmiş olduğum bilgiler burada. Elle yazmam daha mantıklı olacaktır. Bu bilgileri büyük ihtimal bulacağım. Görünmemesi adına güvenlikten dolayı. Kart bilgilerimi girdim. Sözleşmeyi kabul edip onaylıyorum. Telefonuma bir onay kodu gelecek. Hemen onay kodumu gireceğim. Buradaki işlemim tamamlandı. Hemen domain yönetimine giriyorum. Daha aktif olmamış. Tahmini bir on beş yirmi dakika sonra aktif olacaktır. Evet, aktivasyon işlemimiz gerçekleşti. Tahmini bir on dakika falan sürüyor zaten. Önce böyle bir kontrol edeceğim. Evet, alan adımız aktif oldu şu an. Buradan kontrol paneli domain yönetimi kısmından şu alana gelmişse zaten ve aktifse çalışıyor anlamına geliyor. Herhangi bir sorun yok. Yani doğru bir şekilde satın aldığımızı doğrulamış olduk. Şimdi yönet kısmından D N S'leri güncelleyeceğim. Öncelikle alan adının sağlayıcı panelinden çıkıp Cloudflare'ın paneline geliyorum. Zaten ilk domainim olduğu için en üstte bir yeni domain eklememi istiyor. İlerliyorum. Burada bana D N S verecek. Bu D N S'leri ekleyeceğim. Buradan free olanı Seçip devam ediyorum. Bu arada free olması hani belli başlı domainleri ekleyeceğiniz anlamına gelmiyor, işte bir, iki, üç diye. Sınırsız ekleyebiliyorsunuz ilerleyen zamanlarda. Eğer protokollerini değiştirmezlerse bu böyle devam edecek. Şimdi burada ilk D N S adresimi kopyalıyorum. Zaten burada ekli. İkinci D N S'im de aynıysa güncelle dedim. Şuradan ilerliyorum. Evet, ikinci D N S'im de aynıymış. Ne olur ne olmaz onu da ekleyeyim. Güncelle diyorum. İşlem başarılı. D N S'lerimizi yani alan adımızı Cloudflare üzerine yönlendirmiş bulunmaktayız bu işlemde. Tekrardan domain yönetiminden ben bir Name Server sunucusuna da bir bakacağım. Burası da güncellenmiş. Burada herhangi bir işlemim kalmıyor artık. Yönlendirme işlemim tamamlandı. Buradan çıkış yapacağım ve kapatacağım. Sıradaki işlemim Cloudflare'a ben vermiş olduğunuz D N S'leri alan adımın D N S yönetim paneline ekledim. Yönlendirmelerimi yaptım dedim. Onaylıyorum. Sonra bir sonraki sayfaya geçiyorum. Burada yapacağımız bir işlem yok. Cloudflare'ın D N S güncellemesini bekleyeceğiz. Biz bu süreçte alan adımızı web sitemize ekleyip Cloudflare eklentisiyle bağlantı sağlayacağız. Öncelikle Cloudflare eklentisine tıklayıp bağlantı kurmam gerekiyor. Burada yapacağım işlem çok basit. Connect dedim. Cloudflare panelime geldim. Buradan en alttan ikinciyi seçtim. A P I Tokens kısmından yeni bir token oluşturuyorum. Burada bölgeler için bir token oluşturuyorum. Onu özellikle belirteyim. Hani Plesk panelde herhangi bir D N S eklediğimde ve alan adıyla alakalı herhangi bir ayar yaptığımda burada otomatik olarak Cloudflare'e eklenmesini istiyorum. İleri dedim ve tokenimi oluşturuyorum. Burada bize verdiği anahtarımızı alıyoruz. Bu alana yapıştırıyoruz ve kaydediyoruz.
Bağlantımız sağlandı. Şu an eklentiyi Cloudflare yönetim paneline entegre etmiş bulunmaktayız. Şimdi sıradaki işlemimiz web sitemize eklemek olacak. Alan adı ekle diyorum. Boş internet sitesi diyorum. Pardon, kopyalamış olduğum, yeni almış olduğum alan adımı seçtim ve buraya ekliyorum. Alan adımın eklenmesini bekliyorum. Şu an alan adımı panelime eklemiş bulunmaktayım. Şimdi yapacağımız bir diğer işlem eklenti Cloudflare eklentisine tekrar gelip burada otomatik olarak güncellemesini sağlaması için bu tiki aktif ediyorum. Şu aşağıda göründüğü üzere onaylandı. Yapacağım bir diğer işlem alan adına bağlı diğer A, T X T, C name kayıtlarını eklemek olacak. Şimdi öncelikle mail sunucusunun düzgün çalışması için, sorunsuz bir şekilde çalışması için bunu Cloudflare'e yönlendirmiyoruz. F T P protokolünü yönlendiriyorum. I P v dördümü yönlendirdim. Webmail'i yönlendirmiyorum. Çünkü bir mail sunucusu kuracağım buna ilerleyen süreçte. O yüzden yönlendirmiyorum. Alan adımı I P adresiyle yönlendirdim. N S iki kaydını ve N S bir kaydını yönlendirmiş bulunmaktayım. Bunun kontrolünü sağlamak için tekrar Cloudflare'a geliyorum. Alan adımı seçtim. Burada D N S'i seçiyorum ve güncellendiğini, otomatik olarak güncellendiğini görüyorum. Şimdi bu işlemden sonra bir test edeceğim. Acaba aktif oldu mu diye. Şu an bölgede aktif görünüyor. Yavaş yavaş bunların hepsi bu şekilde yeşil tik olacak. Bu süreç dediğim gibi bir saat veya iki saatte sürebiliyor. yirmi dört saati buluyor. Bazen kırk sekiz saat veya yetmiş iki saate kadar çıkabiliyor. Tekrardan web sitesi ve alanlarıma geliyorum. Buradan tıklayacağım. S S L protokolü hatası alıyorum. Şurada bilindiği üzere güvenli değil.
Hatası aldığım için. Çünkü burada biz herhangi bir S S L protokolü ile web sitemizi korumadık. Alan adımızı korumadık. Bunun için pano kısmında eklemiş olduğum web sitemin pano kısmında S S L sertifikaları kısmına geliyorum. Burada sizin daha önceden satın almış olduğunuz varsa onu girebiliyorsunuz. Ben ücretsiz olanı kullanacağım. Kur dedim. Joker alan adını koru diyorum ki bütün tikleri işe işaretledikten sonra ücretsiz olarak alın dedim. Öncelikle buraya bir mail adresi isteyecek sizden. Ben daha önce girdiğim için burada direkt otomatik olarak çıktı. Ücretsiz olarak alın dedim. D N S'lerim daha eklenmediği için bu hatayı alıyorum aslında ben. Şimdi öncelikle şöyle tekrar Cloudflare panelime gelip ana sayfadan bir kontrol edeceğim. Şu an aktif durumda eklenmiş. Herhangi bir problem yok. Burada Cloudflare'ı kısa bir süreliğine durduracağım. Pause dedim. Tamam. Burada tekrardan bu hatayı almamak için ücretsiz olarak alın diyorum. Evet, protokolüm oluştu. Benden bunları Cloudflare'deki D N S yönetimi alanına eklememi istiyor. Öncelikle bir kontrol edeceğim. Bunlar eklendi mi otomatik olarak? Eklenmedi mi? Sonu L ve G olarak bitiyor. Şuradan edit diyeceğim. Evet, eklenmiş. Herhangi bir problem yok. Yeniden eklememe gerek yok. Otomatik olarak eklemiş. Burada devam diyorum. Tekrardan kur dedim. Evet, işlemim tamamlandı. Zaten emniyete alınan, emniyete alınan kısımlarını gördükten sonra işlemimin tamamlandığını görüyorum. Burada tekrar yapmam gereken kapalı olan tiklerin tamamını açmak. Bunları yaptıktan sonra ayar kısmından tekrardan güncelle. Aynı şeyi alttakine de yapıyorum.
Ve burada güvenli alan adı takma adlarını, yani herhangi bir alt domain eklersek ki ana domainin üzerine onları da korusun diye tekrardan onu tıklayıp güncelle dedim. Burada işlemim tamamlandı. Yapacağım bir diğer işlem mail sunucumun ileride bana sorun yaşatmaması adına sunucumda şurayı sileyim. Bir host alan adı ekleyeceğim buraya. Benim alan adım, yani yeni satın almış olduğum alan adım bu. Ki siz de bu alan adını ekleyeceksiniz. Satın almış olduğunuz alan adını, pardon. Mail nokta kopyalamış olduğum alan adımı yapıştırdım. Kaydet dedim. Tekrar alan adları kısmına geldim. Burada alan adımı kontrol ediyorum. Bakın protokolüm güvenli bağlantıya geçti. Herhangi bir sorun yok. Şimdi sunucuma giriş yapmak için artık I P kullanmayacağım tabi. Host alan adını buraya, yani yeni oluşturmuş olduğum alan adımı buraya yazıyorum ve bununla giriş yapacağım. Root dedim. Şifremi giriyorum. Ve işlemim tamam. Bundan sonra web sitemi I P üzerinden, güvenli olmayan protokol üzerinden değil, güvenli olan protokol üzerinden yöneteceğim. İşlemlerimi tamamladım. Şimdi bu alan adımı, bununla da işimiz bitti. Burayla da işimiz bitti. Artık burayı kullanmıyoruz. Yani çok elzem durumlar olmadığı sürece. Dediğim gibi mail sunucusunu aktif etmedik Cloudflare üzerinden. Webmail'i aktif etmedik. Burada C N A M sonradan eklenmiş büyük ihtimal. Bunu aktif etmemiz gerekiyor. Tekrardan Cloudflare eklentisine panelim üzerinden geliyorum. Eklenmeyen C N A M'i ekleyeceğim ve buldum. Otomatik olarak eklemesini bekliyorum ve yeniledim sayfamı. Ve aktif olduğunu gördüm. Herhangi bir sorun yaşamadım. Herhangi bir problem yok. Buraya kadar her şey güzel. Gayet normal. Şimdi web siteme web siteme bir yükleme yapacağım. Yani şu Plesk panelin otomatik olarak oluşturduğu script'i sileceğim. Dosyalar kısmına geldim. Bunu sakın kesinlikle silmiyorsunuz. Bu S S L protokolünün eklemiş olduğu bir dosya. Sadece index H T M L dosyasını sildim. Şu an web sitemi yazdığım zaman neurom nokta com nokta tr yazdığım zaman onun gitmiş olması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi buraya web site, yani Google'dan bir tane yapım aşamasında script'i ekleyeceğim. Sizin daha iyi anlamanız için. Burada GitHub kısmından bir tane bulacağım. Zaten burada bir tane hazır varmış. Şu kodları kopyalayacağım. Kopyaladım. Web sitemin bulunduğu klasöre geleceğim. Size tekrardan göstereyim. Dosyalar kısmı dedim. Ana dizim olan kısma geliyorum. Yeni bir dosya oluşturacağım. Bunun adını index nokta H T M L olarak değiştirdim. Eklendi. Üstüne tıkladığımda zaten boş bir kod editörü açılıyor. Kopyalamış olduğum kodumu buraya yapıştırıyorum. Ve web sitemi tekrardan kontrol edeceğim. Şöyle geliyorum. Evet. Yapım aşamasında scriptimi ekledim. Bunda herhangi bir düzenleme yapabiliriz. Mesela nereye yapalım? Yapım aşamasında değil de web sitemiz şu an yap-, yapım aşamasında diye bir yazı yazalım. Aşağı doğru iniyorum. C T R L V komutuyla yapım aşamasını bulacağım. Buldum. Buraya web sitemiz yapım aşamasında diye yazdım, kaydettim. F beş yapıyorum. Hemen yüklenmedi. Tekrardan bir oraya geleceğim. Burası title başlığı, yani şu alan. Biz title'ı değiştirdik biraz önce. Buraya web sitemiz yapım aşamasındadır diye yazdım, kaydediyorum. Ve yenilediğimde Güncellenmiş olduğunu gördüm. Şimdi buraya istersek numara da ekleyebiliriz. Mail adresi de ekleyebiliriz. Şöyle tekrardan aynı alanı yapım aşamasını araç arattırayım. Hı. Bulduk. Bundan bir tane kopya aşağıya oluşturacağım ve buraya iletişim için bir e-posta adresi ekleyeceğim. Şöyle <clears throat> bilgi et metin nokta com dedim. Kaydettim. Web sitemi yükledim. İletişim kısmında buraya eklendi. İstersem aynı şekilde bir tane de numara eklerim, İletişimi sağlamak adına. Bugünkü rehber dersimiz bu kadardı. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.